Cümleten selamünaleyküm, hayırlı günleriniz olsun. Bu arabalara ve bizlere gerçekten gönül veren değerli dostlarımız. Bugün sizlere e, farklı bir video çekmek istedim. E, bu videoda e, şu görmüş olduğunuz farı ben takım olarak satın almıştım. Bir arkadaş tavsiyesi üzerine. Markasını hemen şöyle göstereyim. Okuyabiliyorsunuz. E, T Y C diye şurada far görüküyor markası. Ben bunu yaklaşık takriben sekiz ay önce ya da dokuz ay önce satın aldım. Sıfır olarak satın aldım. Pahalı da bir marka. Şu an sordum. Tanesi bin yedi yüz elli liraya satılıyor bu farların. Yani iki tanesini üç buçuk milyara satın alıyorsunuz. Nasıl bir sıkıntı yaşadım? Nasıl fark ettik? Onu size bahsedeyim. Ben uzun zamandır aracıma yolda karanlıkta seyahat ettiğim için çoğu zaman yola hakim olabilmek, yağmurlu havalarda daha iyi görüş sağlayabilmek için bir L E D Xenon far, umarım doğru tarif etmişimdir, almayı düşünüyordum. Bununla alakalı kullanıcı yorumlarını takip ediyordum. Velhasıl kelam bugün Photon Milestone Katana serisi diye bir marka L E D Xenon aldım. Aracıma taktırdım. Taktırırken aracımda ne gördük? Bu farı ilk defa satın aldığım günden sekiz ay dokuz ay sonra işte L E D lamba buradan takılırken burası farın ayar vida yeri. Şöyle göstereyim size. Benim farım bildiğiniz böyle <laughs> bu şekilde içi dansöz gibi oynuyor. Dansöz gibi oynuyor. Şöyle göstereyim ben ayrıca. Burası e, lambanın girdiği yer H dört. Şöyle baktığınız zaman benim farımın iç yuva kısmı bu şekilde oynuyor. Ben bu duruma çok şaşırdım. Ee, malumunuzdur, orijinal bulamıyoruz. Ee, bulduğumuz yerlerde bizden sanki vücudumuzun bir organını, aksamını istiyormuş gibi fiyat istediğinden biz de yan sanayide kaliteyi e, bulalım dedik ama maalesef paramızı çöpe atmış olduk. Böyle bir durum söz konusu. Benim iki farım da bu şekilde. Ee, diğer farımı tamir ettik. Ee, diğer farımın e, sadece bu ayar vidasının, e, far ayar vidasının alt tarafına gelen e, şu kısımda işte bir tombak var. Bu burası odaya tuttuğu zaman bu böyle sallanmıyor. O tombağı yerine oturttuktan sonra şurayı maket bıçağıyla bir boğumunu alıp vida atıp sabitledik. O kaya gibi olmuştu. Ee, aslında paramız araya gitmesin, ekonomimiz zarar görmesin diye e, aynı işlemi bu farımıza da yapacağız. Görüyorsunuz camı falan yani kusursuz parlaklığı. Ee, aynı işlemi buna yapıp e, tamirleyip hayatımıza kaldığımız yerden devam edecektik ama nasip olmadı. Neden nasip olmadı? Bunun durumu diğerine göre daha içler acısı. Hangi tarafından vida atalım, hangi tarafını oturtalım? Böyle bir durum maalesef söz konusu değil. Ben de şey yapayım dedim o zaman. Zaten far yeni. E, pasparlak, sararan falan bir tarafı yok. Gideyim bir tane T Y C alayım dedim.
bin yedi yüz elli lira dedi. E, elimizde yok, yarın gelecek dedi. Düşündüm. E, yarını beklesem, geri taktırsam tekrardan ustalık parası olacak, işçilik parası olacak. Depo markayı da e, çok övüyorlar. Özellikle başta Süha kardeşim çok övüyor. E, ve sanayi ağzında da her zaman duyduğumuz bir marka. Fakat e, depo marka, yani depo marka farın tanesi değişiyor bu satıcılarda. bin, bin elli ve bin yüz T L bandında. Ben hazır stokta bulabildiğim yerden tanesini bin elli liraya aldım. İki tanesini iki bin yüz liraya almış oldum. T Y C bulsaydım bir tanesini bin yedi yüz elli liraya almış olacaktım. Ee, şimdi üzülerek diğer farımı da çıkartıp e, depo marka farın e, montajı gerçekleşecek arabacı, arabamıza. Bu benim için fuzuli bir masraf oldu. Bu durum da benim gerçekten çok canımı sıktı. Böyle olması korkulacak şekilde kötü bir durum. E, parayı sonuçta e, çöpten kazanmıyoruz. Emek veriyoruz. Bu şekilde kalitelidir diye alıp e, takıp herhangi bir e, kazaya uğramadan böyle bir durumun söz konusu olması beni şaşırttı. Hatay dört yolda ikamet ediyorum ben. Burada yaşıyorum. Bizim yollarımız gerçekten kötü durumda e, ve bu konuda e, gerekli merciler bizim yollarımıza maalesef e, yatırım yapıp hayatımızı, araçlarımızı daha sağlıklı kullanabilelim diye e, güzelleştirmeler maalesef söz konusu olmuyor. Hatta bazen işten gelirken yağmur yağdığında çok emin olduğum noktadan ikinci, ikinci kez geçtiğimde tak diye çukura düştüğüm de oluyor. E, dümdüz yol, yani o kısımda düzlük olan yer iki karış e, çukura dönmüş olabiliyor. Ee, acaba diyorum hani e, böyle stabilize olmayan bozuk yollarda takır tukur takır tukur yedi sekiz aydır e, sürüş gerçekleştirdiğimiz için oluşan o darbelere karşı mı bu duruma geldi bilmiyorum. Şimdi depo marka aldık. Onu taktıracağım. Bakalım onu ne kadar kullanabileceğim. Biz bu arabalara şevkle bir şeyler yapmaya çalışıyorken e, bazı konularda da böyle şevkle bize sıkıntı çıkartması gerçekten canımı sıkıyor. Sizler de e, bilginiz olsun. T Y C mi depodan üstündür, depo mu T Y C'den üstündür? Bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Sizler de fikirlerinizi burada beyan edebilirsiniz. E, böyle bir paylaşım yapmak istedim. E, ayrıca bu videonun açıklamalar kısmına Facebook'ta faaliyet gösterdiğimiz e, Tempra Tipo M P I Sevenler e, sayfamızın linkini paylaşacağım. Oraya da katılım sağlar, bizlere destek verir, gelişimimize katkıda bulunursanız bizleri mutlu etmiş olursunuz. Cümleten hayırlı akşamlarınız olsun. Görüşmek üzere.